Herkese yeni bir videodan merhaba güzel insanlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz de yerinizdedir. Bugün çok değişik bir o ve sen açılımı yapacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Siz aklınızdaki kişilere niyet alın lütfen. Ben de kartları dağıtayım. Burası sizin haneniz. Burası onun hanesi. Arada sizi bağlayan köprü nedir? Bu ilişkinin yüksek potansiyeli nedir? Düşük potansiyeli nedir? Ve olası sonuçta ne olabilir? Onun için ayrıca bütün kartlardan alacağım açılımın sonunda arkadaşlar. Açılım böyle devam edecek. Yine ihtiyaç duyarsam ekstra kart çekeceğim tabii ki de. Hadi bakalım. Bir sürü deste getirdim. Yine <laughs> mevzunun derinlerine inebilmek için bir sürü bir sürü deste getirdim. Sizde başlıyorum güzel dostlar. Ay, o, iyu. <laughs> Tuz. <clears throat> Ay arkadaşlar şimdi bakın. Sizde bir farklılık arayışı, yüz yüze gelememekten dolayı farklı insanlarla bir araya gelmiş, görüşmüş olabilirsiniz. Ama arkadaşlar sanki bir şekilde de o istediğiniz yani istediğinizi bulamamışsınız arkadaşlar. Çünkü neden? Sizin bir haber alıp yüz yüze gelmek istediğiniz başka bir insan var. Kalbinizin en derinlerinde yatan. Bunlardan bahsediyor. Gerçekten böyle uyumunuzun çok güzel olduğu ama aslında çok farklı olduğunuz, siyahla beyaz kadar farklı olduğunuz ama bir araya geldiğinizde de yaydığınız o enerjinin böyle en uç noktalarda olduğu bir kişiden bahsediyorum. O yüzden de farklılık arayışlarınız çok da çaba vermiyor. Siz yeniden bir araya gelmek istiyorsunuz güzel insanlar. Ve bu ara maddiyatla alakalı bir mücadele içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Maddi sıkıntılarınız oluyor olabilir. Ama hayatınızdaki bütün olumsuzluklar da en kısa sürede bertaraf edilecek dedi kartlar. Maddi sıkıntılarınız muhtemelen arkadaşlar kısa bir süre içinde çözülecektir. Çünkü tuz kartıyla geliyor. Arınma kartıdır tuz. Biliyorsunuz kötü enerjileri yok etmek için tuz yakarlar bazı bölgelerde. Hiç denk geldiniz mi bilmiyorum ama böyle bir süreçten bahseder yani kartlarda ama maddiyatınıza dikkat etmeniz gerekiyor beni izleyen taraf. Belki bir süredir arkadaşlar hayatla mücadele etmeyi bıraktınız. Artık yeter, ben çok yoruldum dediniz. Hayata teslim oluyorum dediniz. İşte bu süreçte de zaten şifa sizi bulacak diyor kartlar. Koruma, olumsuzlukları bertaraf etme. Yani siz ilahiden korunuyorsunuz güzel dostlar. Mücadeleyi bıraksanız bile aslında zaferin size geleceğinden bahseder burası. Peki aklınızdaki kişiler, onlar ne durumda ona bakalım. Sizin bir haber alıp yüz yüze gelme isteğiniz çok fazla. O kişinin de size bir haber göndermek istediği çok fazla arkadaşlar. Çok fazla yani gerçekten bakar mısınız? Bu kişi egolu bir insan, egoist bir insan. Sizinle haberleşme mevzusunu gurur, onur mevzusu yapmış olabilir. Bu yüzden bir adım atmıyor olabilir. Ama arkadaşlar bu insanın hayatında da hızlı değişimler oluyor. Bu benim bir açılımımda daha gelmişti ya hızlı değişimler, hatırlıyor musunuz? Çok hızlı değişimler oluyor onun hayatında arkadaşlar. O yüzden en doğruyu yapmak istiyor bu kişi. En doğru olanı yapmak istiyor arkadaşlar. Bunun için de arkadaşlar dua ediyor, meditasyon yapıyor. Bakın bu kişinin de spiritüel kimliği yüksek bir insan. İlahinin onu doğru yola sevk edeceğini düşünüyor arkadaşlar. Gururu, egoyu bırakacak mı derseniz evet bırakacak. Çünkü bunun yanlış olduğunu biliyor. Dua enerjisine geçtiği için o ego sanki biraz daha kırılıyor, törpüleniyor arkadaşlar. Siz haber bekliyorsunuz. Bu kişi de size bir haber gönderecek arkadaşlar. Çünkü sizinle bütünleşmek istiyor ya.
Diyor ki her şeyi pürüzsüz karıştırmalıyım diyor. Yani burada bakın şey vardır. Havan ve havan tokmağı. Bu nedir? Bir taneli şeyleri koyarsınız içine, biliyorsunuzdur. İyice böyle ezilene kadar döversiniz onu. İçinde büyük parçalar kalırsa bütünlük bozulur. İşte o kişi iyice o taneleri ezene kadar, o kafasında kurduğu şeyleri tam anlamıyla kendi içine sinene kadar arkadaşlar bir süre daha bekleyecek olabilir bu haber için ama diyor ki benim de istediğim bütünleşme. Ama bunu en güzel şekilde yapmak istiyorum. En pürüzsüz şekilde, en somut şekilde. Neden? Çünkü benim sana tutkularım hala bitmedi. Sen benim vazgeçilmezimsin. Ne olursa olsun tövbe haşa taptığım kişisin diyor. Sen benim tutkumsun, arzumsun. Hayatımın sonuna kadar sana aşığım dedi arkadaşlar. Peki bu ilişkide en düşük potansiyel ne olmuş? Ne yaralamış sizi? Bilinçaltı korkuları. Bu kişiyle alakalı kötü şeyler duymuş olabilirsiniz arkadaşlar. Bazı insanlar çevre etkisi sizi bu kişiye karşı uyarmış olabilir. Bak bu kişinin şöyle şöyle kötü bir yönü var, dikkat et demiş olabilir. Maddi anlamda sıkıntılar olduğu için bu ilişkide belirsizlikler yaşanmış olabilir. <clears throat> Kıştan beri görüşmüyor olabilirsiniz. Bu çok geliyor arkadaşlar. Kıştan beri aranızda bir iletişimsizlik, bir dışarıda kalmışlık, bilinçaltı korkuları olmuş olabilir. Bir anda samimiyetiniz baltalanmış olabilir. Bir anda birbirinize karşı duygularınızda soğukluk girmiş olabilir araya diyor kartlar. Söylenmek isteyen şeyler söylenememiş ve bu aşk karşılıksız bırakılmış dedi kartlar arkadaşlar. Çok fazla söylenmek isteyen şey varmış. Hepsi içinizde kalmış arkadaşlar. Kış mevsiminden beri maddi sıkıntılarla uğraşmışsınız. Maddiyat bu ilişkide zorluklar yaratmış olabilir. Çok güzel böyle samimi sıcak sıcak bir ilişkiniz varken araya bir anda soğukluk girmiş olabilir. Bunların yanında karşılık görememişsinizdir bir anda arkadaşlar. Dürüstlük elden gitmiş olabilir. Bir yalanla karşılaşmış olabilirsiniz. Bunu da bildiğiniz halde o kişiye söylememişsinizdir. O kişinin yalan attığını biliyorsunuzdur belki ama ona söylememişsinizdir. Bu sizin için de düğümlenmiştir. Ya da karşı taraf için de aynısı. Ama samimi olmayan, dürüst olmayan, kıştan bu yana bazı olaylar yaşadığınız için bu aşk karşılıksız kalmış. Söylenemeyen şeyler var aranızda arkadaşlar. Bundan bahsetti. Peki bu ilişkinin en yüksek potansiyeli ne dersek? Bakalım ne gelecek kartlar. Aranızda yine bir yol mesafe farkı çıktı arkadaşlar ya. Evet.
Şimdi taraflardan biri konforuna çok düşkün arkadaşlar ya. Bakar mısınız? Konfor ve rahatlık arayışı. Yani bu ilişkide konfor aramış olabilir, mücadele etmekten kaçınmış olabilir. Aman rahatı kaçmasın diye bazı şeylerden uzak durmuş olabilir. Çok fazla kararsızlık yaşanmış bu ilişkide, bir yön yol seçilememiş. Zekayla karar verilmek istenmiş belki. Kalp devre dışı kalmış. Mantık kullanılmak istenmiş arkadaşlar. Yine bakın leylekler kartıyla bir evhane yuvadan bahseder ama farklı bir şehirde, uzakta bir evhane yuvadan bahseder. Eğer aranızdaki uzaklık problem olduysa bu kişi konfor alanını terk edemeyecek düzeyde biri olduğu için bu ilişkide kararsızlık yaşatmış olabilir size arkadaşlar. Çok mutlu, çok güzel bir ilişki aslında olsa, yani devam etseymiş arkadaşlar. Yüksek potansiyelde bu var. Bu ilişkinin devam edeceği var arkadaşlar. Çünkü siz birbirinizin hayatında olduğunuz için birbirinizi çok şanslı hissediyorsunuz. Ve aklınızdaki kişi diyor ki ben böyle mükemmel bir insanı hak edecek nasıl bir iyilik yaptım? Nasıl ya, ben ne yaptım da seni hak ettim? Bu dünyada bana tamamlanmayı yaşattın dediği bir süreç var arkadaşlar. Yenilenme, canlanma, ilerleme. Bu enerji hep geliyor arkadaşlar. Yüksek potansiyel bu aşkın yeniden canlanması, çünkü bu kişi sizin dünya kısmetiniz. Dünya kartı ve mutlulukla geliyor. Leylek kartıyla geliyor arkadaşlar. Bu arada eğer hani evlilik bozulduysa tekrar birleşince bir bebek haberi, bir hamilelik haberi alabilirsiniz. Leylekler bundan da bahseder. Bu kişiyle tamamlanıp aile kuracak olabilirsiniz. Bir bebeğiniz olacak olabilir arkadaşlar. Ya da bir bebeğiniz vardı, ayrıldınız, araya uzaklık girdi, kararsız kaldığınız durumlar oldu, zekanızı kullanmak zorunda kaldınız ve birbirinizden uzaklaştınız. Bundan da bahseder bu kartlar arkadaşlar. Ama her halükarda bir yenilenme, bir tamamlanma enerjisi görüyorum ben güzel dostlar. Bundan bahsedebiliriz. Ama konfor da çok önemli aklınızdaki kişi için arkadaşlar. Evet. Biraz böyle herkesin kendine odaklandığı bir süreç olmuş kararsızlıktan dolayı. Çünkü neden? Yol mesafe farkı var ama aslında biliyorsunuz ki siz birbirinizin tamamlandığı kişilersiniz ve yeniden bu ilişki yüksek potansiyel olarak canlanacağı gözüküyor arkadaşlar. Peki aranızda sizi bağlayan en güzel köprü neymiş, ona bakalım. Oo, oh. Birbirinize çok ön yargılı davranmış olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Çok fazla endişe çalıştırmış olabilirsiniz. Çok ön yargılı davranmış olabilirsiniz. Yani taraflardan en az bir arkadaşlar geçmişte yaşadığı ilişkide aldığı yaraları bu ilişkiye yansıtmış olabilir. Gereksiz yere sizi üzmüş, gereksiz yere kendini üzmüş, size kötü enerjiler yansıtmış olabilir. Aranızdaki köprü de bundan bahsediyor. Ve bir endişe var, bir kaygı var. Neden? Geçmişte yaşanan şeyler yeniden yaşanırsa biz ne yaparız dediğiniz bir süreç olmuş aranızda arkadaşlar. Ama kartlar diyor ki siz birbirinizi seviyorsunuz. Çok seviyorsunuz hem de. O kadar şefkatli bir bağ var ki aranızda. Özellikle birbirinize sarıldığınızda böyle birbirinizi o kadar özlediğinizi fark ediyorsunuz ki ya da birbirinize sarıldığında hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsunuz. Ama diyor ki burada bakın muhafaza kartıyla geliyor. Tutumlu ol diyor ya. Sevginde de aşırıya kaçma. Tutumlu ol. Birdenbire tüketme hemen. Birdenbire verme. Zamana yayarak sev birbirini. Tutumlu ol, dengeli ol. Öfkeni de sevgini de birdenbire gösterme diyor kartlar arkadaşlar. Bundan bahsedebiliriz. Ama çok güzel bir şeyiniz var sizin arkadaşlar. Enerjiniz var birbirinizle alakalı. Ya birbirinizin güneşisiniz. Birbirinizin yeniden doğuşusunuz siz. O sıcaklığınız birbirinizi o kadar çok ısıtıyor ki ama bazen şuradaki ya hep ya hiç kartıyla şunu anlıyorum. Güneş bazen çok ısıtır ama çok yaklaşırsan da yakar, kül eder yani. Ona dikkat edin. Çok fevri olmamaya, bir anda kestirip atmamaya. Ya siyah ya beyaz olmasın arkadaşlar. Bazen gride kalmayı da bilin der bu kart. Dikkat edin. Ama sizin aranızda mükemmel bir uyum var. Mükemmel bir iletişim var. Bunu kimse inkar edemez arkadaşlar. Aranızdaki en güzel bağ da bu zaten. Ama dediğim gibi arkadaşlar birazcık sevginizde de dengeli olun ki arkadaşlar bazı şeyler olabilsin. Bakın dengesizlik yaşanırsa, yani hep tek uçluluk olursa, bir orta yol sağlanmazsa güzel dostlar, bu ilişki biraz yakıcı oluyor ne yazık ki istemeseniz de. Geçmişten getirdiğiniz şeyleri artık geride bırakın. Kim geçmişte hata yaptıysa, kalp kırıklığı yaşadıysa artık unutun onları arkadaşlar ya. Yani zamanın değerlendirin ya. Anı kaçırıyorsunuz. Geçmiştekileri düşünerek, gelecek için kaygılanarak gerçekten bu kartlar diyor ki anı kaçırıyorsun, farkında değilsin. O yüzden de bence çok güzel bir sevgi var aranızda. Değer, kıymet bilmekte fayda var. Her iki taraf için konuşuyorum çünkü. Çok güzel bir ilişkiniz var gerçekten. Duygular çok yoğun. Ama dediğim gibi aşırılıktan kaçının arkadaşlar. Peki olası gelecekte sizi ne bekler? Hadi bir de olası gelecek yapayım.
Olası gelecekte sizi ne bekler? Bu ilişkinin potansiyeli var. Siz birbirinizi tamamlıyorsunuz. Yok diyemem. Var. Ama dediğim gibi geçmişte yaptığınız hataları yapmamanız gerekiyor. Ay karıştıramadım bir. Hadi bakalım. İlkbahar, yeniden inşa, uyanış, yeniden doğuş. Yeniden başlar bu aşk arkadaşlar. Çağların şifacısıyla geldi. Kalbiniz, aldığınız yaralar şifalanacak güzel dostlarım. Yolculuk kartı geldi. İki kere bakar mısınız? İki şeyde de yolculuk kartı geldi. Uzak mesafeniz varsa siz buluşacaksınız ya da birbirinizin yanına gideceksiniz arkadaşlar. Bir iletişim olacak. Neden olacak? Çünkü siz o kişinin çekildiği kadınsınız güzel dostlar ya da adamsınız. Size hayran birinden bahsediyoruz. Ve arkadaşlar bu vereceğiniz karar sizin hayatınızda bir dönüm noktası olacak. Bakın dönüm noktası kartıyla geldi. Diyor ki şu sıralar aldığın alacağın kararlara iyi odaklan, tercih edeceğin kişileri iyi tanı, dikkat et, hayatının dönüm noktasındasınız. Bu verilen karardan sonra arkadaşlar bir geri dönüş olmayacak. O yüzden de kararlarınızı doğru verin. Bu ilişkiye gerçekten yeniden başlamak istiyor musunuz? Bu senin hayatının dönüm noktası olacak. İyi karar ver dedi. İki kere yolculuk kartı verdi. Hayallerden, uzak yollardan, uzun mesafelerden bahseden. İletişim geliyor mu? Geliyor %100 arkadaşlar. Şifalanıyorsunuz. Bu ilişki yeniden başlıyor. Yeni bir yolculuğa çıkacaksınız bu insanla. Geçmiş geride kalacak arkadaşlar ama bakın şu dönüm noktası kartı beni çok etkiledi. Diyor ki bu senin hayatının dönüm noktası olacak. Ne istediğine karar ver. O yüzden bu ilişkide artık bazı şeyleri dönüştüreceksiniz. Geçmişte yaşadığınız acıları unutuyorsunuz arkadaşlar. Bunlara odaklanmıyorsunuz. Gerçekten bu yola çıkmak istiyor musunuz? Buna iyice karar vermeniz lazım. Çünkü bu sizin dönüm noktanız oluyor. Bu ilişki yeniden başlayacak. Gerçekten bu ilişkiyi istiyor musun? Bunu sorgula ve ona göre devam et dedi kartlar. Bence çok güzel geldi yine açılım arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. Hepinize şifa olsun.